Merhaba, bu videomuzda ORKA SQL programınızın fatura ve irsali giriş ekranındaki toplu işlemler menüsünü anlatacağız. Bu işlemler için programınızın ticari versiyonunu açalım. Fatura ve irsali girişi. Fatura ve irsali giriş ekranındaki toplu işlemler menüsünü anlatalım. Bu bölümde faturalarınızı toplu bir şekilde yazdırabilirsiniz, silebilir, iptal edebilir, dönüşüme tabi tutabilir, komisyon uygulayabilir ya da farklı bir firmaya kopyalama imkanınız da vardır. Bu bölümlerle ilgili birer örnek yapalım. Öncelikle yazdırma komutunu işaretleyelim. Bu bölümde yazdırma ile ilgili işaret alanı çıkacaktır. Bu alanda faturalarınızı tek tek işaretleyebilirsiniz ya da filtreleme yöntemiyle de faturalarınızı işaretlemek mümkündür. Bu bölümde belge tarihi alanında sadece Ocak ayındaki faturalarınızı işaretleyebilir. Akabinde toplu işlemler menüsü ile birlikte tümünü işaretlederseniz sadece filtrelediğiniz tarih aralığındaki faturalarınıza yazdırma işareti atılacaktır. Akabinde toplu işlemler menüsünü kullanarak da faturalarınızı pratik bir şekilde yazdırma imkanınız da vardır. Bu bölümde başlat butonuna tıkladığınız vakit faturalarınızı toplu bir şekilde yazdırabileceksiniz. Diğer bir seçenekten bahsedelim. Aynı şekilde silme ve iptal işlemlerini de faturalarda toplu bir şekilde uygulayabilirsiniz. Diğer bir özellik de belgelerinizi dönüşüme tabi tutabilirsiniz. Bu bölümde dönüşümü işaretledikten sonra irsaliyelerinizi toplu bir şekilde seçerek faturaya dönüştürme imkanınız da vardır. Bu bölümde hesap adına göre bir filtreleme yapalım. Sadece Orka bilgisayara ait olan bütün irsaliyelerimizi öncelikle tespit edelim. İrsaliyelerimiz ekrana geldi ve akabinde tümünü işaretle butonuna tıkladığınız vakit dönüşüm için işaretlendiğini göreceksiniz. Ve akabinde toplu işlemler butonunu tıklayarak da 3 adet belgemiz listelenecek ve bu 3 adet belgeyi faturaya dönüştürebilirsiniz. Bu bölümde başlat butonuna tıkladığınız zaman 3 adet irsaliyemizin faturaya dönüştüğünü göreceğiz. Stok belge dönüşüm işlemi tamamlandı sorusuna tamam dediğinizde belge pratik bir şekilde faturaya dönüştü ve akabinde yazdırılacak komutu otomatik olarak yansıdı. İşlemi başlattığınız anda faturanızı yazdırma imkanınız da olacaktır. Diğer bir özellikten bahsedelim. Faturalarınıza komisyon uygulayabilirsiniz aynı yöntemle. Kopyalama komutuyla faturalarınızı farklı bir firmaya kopyalama imkanınız vardır. Öncelikle bu bölüme kopyala komutu şeklinde işaretleyelim. Akabinde hangi faturalarımızı kopyalayacaksak ilgili faturalarımızı işaretleyelim. Ve sonra bu bölümde toplu işlemler butonuna tıklayarak 3 adet belgemiz listelenecektir. Başlat dediğiniz vakit firma listeniz karşınıza çıkacaktır. Bu bölümde faturayı hangi firmaya transfer etmek istiyorsanız ilgili firmayı seçerek pratik bir şekilde o firmaya transfer etmeniz mümkün olacaktır. ORKA SQL programında toplu işlemler menüsünü dinlediniz. Teşekkürler.